Evet, Ocak ayı faturaların tutarları çözülmüş haliyle verilmiştir. Ocak ayında ödeyeceği toplam tutar ne kadardır? Bir kere bunu çözümleme kuralıyla açacak olursak 10 üzeri 1'in katsayısı 7, 10 üzeri 0'ın katsayısı 5, sonra virgüle geçiyoruz. 10 üzeri eksi 1'in katsayısı 3, 10 üzeri eksi 2'nin katsayısı da 2'dir. 10 üzeri 2'nin katsayısı 2, 10 üzeri 1 yoktur katsayısı 0, 10 üzeri 0 da yoktur katsayısı 0. Sonra virgüle geçiyoruz. 10 üzeri eksi 1'in katsayısı 5, 10 üzeri eksi 2'nin katsayısı 1'dir. 10 üzeri 2'nin katsayısı 1'dir. 10 üzeri 1 vardır katsayısı 5. 10 üzeri 0 yoktur katsayısı 0. Sonra virgüle geçiyoruz. 10 üzeri eksi 1'in katsayısı da 2'dir. Bunları alt alta toplayacak olursak en büyüğü yazalım. 200 virgül %51. Diğeri 150,2. Diğeri de 75,32. Toplamak için şurada 0 yoksa 0 ilave ediyoruz. 1, 0 daha 1, 2 daha 3'tür. 3, 2 daha 5, 5 daha 10'dur. 1 elde. 5, 1 de elde 6'dır. 7, 5 daha 12'dir. 1 eldedir. 2, 1 daha 3, 1 de elde 4'tür. 426,03 yani cevap D seçeneğidir.